Buyurun.
Abi, vakıf olarak siz son 10 yıldır tüm gücünüzle evrim teorisini çürütmeye veya o yönde çalışmalar yapıyorsunuz. Türkiye'nin tek sorunu bu mu?
Dünyada en büyük sorun terör. Bunu herkes söylüyor. Türkiye'de en büyük sorun terör. Bunu da herkes söylüyor. Terörün kökünü Darwinizm, bunu da bilim söylüyor. O zaman bunun cevabı ortaya çıkıyor. Demek ki Türkiye'deki en büyük sorun bu. Darwinizm ortadan kalktığında materyalizm ortadan kalkar. Materyalizm ortadan kalktığında komünizm ortadan kalkar. Komünizm ortadan kalktığında da terör ortadan kalkar. Çünkü komünizmle terör birbirinden ayrılmaz iki parçadır. Bir bütündür. Bunun son bulması için Darwinizmin, materyalizmin ortadan kalkması gerekiyor. PKK sorununun kökeninde de bu olduğuna göre bunun cevabı olmuş oluyor. Mesela Karl Marx Das Kapital kitabını Darwin'e ithaf ediyor. Diyor ki, Türlerin Kökeni adlı kitabı için, bizim görüşlerimizin tabi tarih temelini içeren kitap işte budur. Yani Marksizmin tabi tarih temelini içeren kitap işte budur. Mao, Çin komünizminin temelinin Darwinizm olduğunu söylüyor. Mao şöyle söylüyor. Çin sosyalizminin temeli, yani Çin komünizminin temeli Darwin'e ve evrim teorisine dayanmaktadır. Çok net bir ifade. Stalin'in izahı çok daha sarih ve açık. Biliyorsunuz milyonlarca kişiyi kitle katliamından geçiren ünlü bir tirandır. Dünya tarihinin gördüğü en büyük zalimlerden birisidir. Bakın ne diyor. Genç nesillerin zihnini yaratılış düşüncesinden arındırmak için, yani Allah'a inançtan onları soyutlamak için onlara tek bir şey öğretmeliyiz. Darwin'in öğretilerini. Bak bu kadar açık işte.